Merhaba sevgili Aslan Burcu, Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Aslan olan arkadaşım. Hoş geldiniz kanalıma, videoma. Umarım iyisinizdir sevgili aslanlar. Evet, ben iyiyim. Yorumlarınızı alıyorum. Çok teşekkür ediyorum geri dönüşleriniz için. Evet sevgili Aslan Burcu, 12 Haziran 2023 haftası. Hazır mısınız falınızı dinlemek için? Niyet ettiniz mi? Şu an videonuzu açtınız mı? Sevdiklerinize benden bahsettiniz mi? Sevgili aslanlar, daha çok kişiye ulaşalım sizler sayesinde. Evet, neyse haliniz çıksın falınız diyerek sizler için kapatmış olduğum fincanı. Siz değerli arkadaşlarım için, değerli takipçilerim için yorumlamaya başlayacağım. Tabii ki sizlere de göstermek istiyorum. Öncelikle falınızı. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim, dilerseniz buradan da ulaşabilirsiniz. İmzalar atılıyor. Bakın çok bereketli bir imza atıyorsunuz. Bir kağıda atıyorsunuz. Bu bir güzel anlaşma aslında sizin için. Anlaşamadığınız ya da tereddüt ettiğiniz, bu bir evlilik, nikah da olabilir tabii ki. Bir kariyeriniz için de olabilir, bir sözleşme yapabilirsiniz işinizle ilgili ya da okul okuyorsanız, öğrenciyseniz bir eğitim için okulla anlaşabilirsiniz. Yani çok fazla düşünmeyeceksiniz. Güzel bir anlaşma olacak. İmzalar atılıyor. Belki de bir ortakla bir girişimde bulunacaksınız. Bu imzayı atacaksınız. Belki de geleceğinizi tayin etmeniz için anlaşmanız gereken insanlarla, anlaşamadığınız, belki de uzlaşamadığınız insanlarla uzlaşma şansını da yakalayabilirsiniz. Bir kadın var burada. Bu kadınla daha önce görüşmüşsünüz. Bu kadının bir eli var aslında. Yani bu kadın sizin hızlı bir şekilde yükselişinizi sağlıyor ve bunu aslında o kadına da borçlu olacaksınız sevgili Aslan Burcu. Sahip olduklarım var. Sana ait olan paran, malın, mülkün. Anahtar elinde. Lütfen bu anahtarı kimseye teslim etme. Belki de kasanın anahtarı ya da kasanın kilidi. Yani bu elinizde tuttuklarınız size ait, sizin kazancınız ya da sizin yaptıklarınız. Emanet etmeyin bu hafta kimseye sevgili Aslan Burcu. Emanet ettiğiniz kişiyle sonrasında büyük sorunlar yaşanabilir. Dostken düşman olabilirsiniz ya da bir çalışanınız olabilir. Özellikle para meselesiyle ilgili ya da bu mal mülk meselesiyle ilgili sıkıntılar yaşanabilir. Dikkatli olun kime emanet ettiğinizi.
Bakın akrep var çünkü. Yani büyük zarar görmemek için ya da düşman kazanmamak için kimlere neyi emanet ettiğinizi bu hafta kontrollü gidin. Resmi bir de belge gelecek adresinize sevgili Aslan Burcu. Resmi bir daireden geliyor. Bir hayalin gerçekleşecek. Yani bir mahkemeyi kazanacaksın. Kazanamadığın bir mahkeme. Bir iş mahkemesi. Yani bu sizin işinize geri dönüşünüzü sağlayabilir sevgili Aslan Burcu. Eğer işten ayrıldıysanız ya da işten çıkarıldıysanız, mahkemeye verdiyseniz, haklarınızı arıyorsanız bu mahkemeden olumlu bir sonuç geliyor size. Gözleriniz, bakın gözlük çıkmış burada. Yine bakın gözlerinizi dört açın. Hırsızlık ya da böyle bir kandırılma parayla ilgili bu hafta çevrenizde olan insanlar var sizi kandırmaya çalışan. Düşmanlarınız bu hafta hazırlık yapıyor gibi sevgili Aslan Burcu, bir hamle yapacak olan birileri var size. Üzerinize fazlaca gelebilirler. Temkinli olun. Çünkü öfkeli olduğunuz kişiler var burada. Çok öfkelisiniz. Yakın bir zamanda olaylar mı yaşadınız? Bu öfke duyduğunuz kişilere karşı biraz daha sabırlı ve sakin olursanız zafer kazanacaksınız. Ama bu hafta onlara cevap vermeyin sevgili Aslan Burcu. Atağa geçmeyin. Bekleyin doğru zamanı. Özellikle iş hayatınızda ya da kariyer hayatınızda ya da okul okuyorsanız, öğrenciyseniz ya da aile hayatınızda bir iftiraya mı uğradınız, bir üzüntü mü yaşadınız, bir skandal olaylar mı yaşandı? Çok acı çekmişsiniz ama bununla ilgili. Çok yorulmuşsunuz. Hayatınızı çok etkilemiş bu olay. Çok engeller çıkarmış size. Bu dedikodu da olabilir, iftira da olabilir. Bütün hayatınızı etkilemiş. Çok büyük fedakarlık yaptığınız bir kişi yapmış bunu sevgili Aslan Burcu.
İlahi adalet tecelli ediyor bu hafta sevgili Aslan Burcu. Üzülmeyin lütfen. Bir arkadaşınız sizin yolunuzu aydınlatmaya geliyor. Sizinle görüşecek. Sizin bir dileğiniz var. Bu dileğiniz belki de şu anki tuttuğunuz dileğiniz de olabilir. Onu gerçekleştirmek üzere yola çıkmış. Makamda oturan birisi. Ya resmi bir yerde çalışıyor. Mevki sahibi. Bu kişiyle bir görüşmeniz olacak. Damadınız mı, gelininiz mi, kızınız mı, oğlunuz mu sevgili Aslan Burcu? Sorun mu yaşadınız? Bu sorun sona erecek artık. Bir karar vereceksiniz onlarla ilgili. Yaşadığınız sorunu bitirmek için. Eğer bekarsa da evlenecek kişiyi sizinle ciddi düşündüğü kişiyi sizinle tanıştırabilir bu hafta. Böyle kadınların yoğun olduğu bir yerde olacaksınız. Etrafınız kadınlarla çevrili. Böyle bir yerde ya da olmak durumunda kalabilirsiniz. Ama yüzünüz gülüyor, mutlusunuz sevgili Aslan Burcu. Gittiğinize pişman olmayacaksınız. Ya da böyle bir yerde olmak sizi mutlu edecek. Ablanız mı, abiniz mi? Onunla ilgili düşünceleriniz ne sevgili Aslan Burcu? Ya da onların hayatında bazı olumsuzluklar var. O olumsuzluklar dağılıyor artık. Onu paylaşacak sizinle. Ya da eğer görüşmüyorsanız bu kara bulutlar bu görüşme sayesinde derdini anlatacak size, dağılacak. Onun derdinin ortağı olacaksınız. Ya da evliliğiyle ilgili sıkıntıları var. Bu ablanızın ya da abinizin bir boşanma gerçekleşebilir. Bunu ondan duyacaksınız. Şu an haberiniz olmayabilir. Oldukça şaşıracaksınız. Bu hafta yaşamınızı etkileyecek olaylar üst üste yaşanacak sevgili Aslan Burcu. Siz oldukça şaşkınsınız bu kadar hızlı olayların peş peşe gelişmesinden ya da hızlı gelişmelerin olmasından.
Tarak çıkmış bakın. Güzel bir beraberliğiniz var ya da güzel bir beraberliğe adım atacaksınız sevgili Aslan Burcu. Oldukça mutlusunuz. Bu ilişki sizi mutlu edecek. Aradığınız kişi gibi. Hamile bir de kadın çıkmış burada. Bir hamilelik haberi ya da hayaliniz bir bebekse bu bebek haberini alabilirsiniz bu hafta. Böyle toplum önüne mi çıkmak istiyorsun sevgili Aslan Burcu? Böyle kalabalıklara mı karışmak istiyorsun ya da tanınmak mı istiyorsun? İsminden mi söz edilmesini istiyorsun? Bu gerçekleşiyor. Bu dileğin gerçekleşiyor. Bakın bilgisayar çıkmış. Bundan da bol kazanç elde edeceksiniz. Bir şöhret gelebilir ya da böyle bir teklif gelebilir size sevgili Aslan Burcu. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için sevgili aslanlar. Evet, kartınızı seçtim ben sizin için. 12 Haziran 2023 haftası tarot kartınız ve mesajı size. Evet, hazır mısınız? Evet, değnek yedilisi bu hafta sizin kartınız. Bir çatışmanın ortasında mısınız? Bir mücadele mi veriyorsunuz hayatınızla ilgili? Ama son savaş diyor aslında. Bu son mücadeleniz. Sahip olduklarınızı korumak için mi veriyorsunuz? Yani bir cesaret göstereceksiniz ya da rekabet içerisinde olduğunuz kişiler var mı? Bu rakipleriniz karşısında çok güçlü duruma geleceksiniz. Artık başarıya çok az kalmış diyor. Bu vermiş olduğunuz mücadelenin sonuna gelmişsiniz. Çabaladığınız, engelleri aşmak için göstermiş olduğunuz, sorunları yenmek için göstermiş olduğunuz mücadele sonunda zafere ulaşacak inşallah. Bu sizin son savaşınız diyor. Ve bu savaşı kazanmak için sevgili Aslan Burcu bu haftada bir çaba ve gayret göstereceksiniz ve bu gayretiniz sonuçsuz kalmayacak. Rüyalarınız gerçekleşebilir bu hafta diyor. 7 rakamı gizemli bir rakam. Neptün'ün rakamı.
Eğer rüyalarına ulaşmak istiyorsan, hayallerine ulaşmak istiyorsan bir hamlen kalmış. Sevgili Aslan Burcu, bu hamleyi yaparsan hayallerine kavuşacaksın inşallah. Kendinize çok iyi bakın sevgili aslanlar. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim, buradan bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın, esen kalın. Hoşça kalın.